Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün çiğ köfteci Mehmet çiğ köfteci de yok. Bugün çiğ köftecinin moderatörü orada duruyor şu anda. Çiğ köfteci Mehmet'in moderatörünü kışkırtacağız. İyi seyirler. Selamun aleyküm Sabriş, ne yapıyorsun?
Aleykümselam kardeşim benim. Ne?
Sabriş, ne yapıyorsun?
Oğlum salak salak şeyler. Oğlum sen hayırdır lan Sabriş mi abi? Sen beni tanıyor musun kim olduğumu?
Ya hadi boş yapma bir tane durum yap.
Seni yok eder. Ne? Oğlum adam gibi konuş.
Tamam durum yap. Sanki bir şey dedik ya, Allah Allah.
Seni doğrarım, etini yerim seni ha. Seni var ya yerim sıçmam.
Ya hadi git. Ya hadi git şuradan. Yap sen bir durum.
Al tadımlık.
Ne tadımlı abi? Ben sevmiyorum.
Önce tadına bak.
Ver bakayım.
Tamam önce tadına bak.
Tam ver bakayım, beğeneceğim mi?
Al bakayım.
Yok.
Enayiye bak ya. Böyle
Tat yok. Dürümde tat çıkıyor arkadaşlar. Bence tadımlık yemiyorum ben.
oğlum sade verdim tadını iyice ağzına al diye. Güzel değil mi? He?
Değil.
E niye istiyorsun oğlum o zaman dürüm yap diye? Çakal oğlum çakal.
Ohohoho! Oo, bedava içecek de içeceğiz şimdi ha.
Kardeşim benim bak dükkan bana emanet Mehmet abiden. Öyle beleş meleş yok bende. Ben beleş vermem kimseye.
Ne diyorsun abi sen ya? <laughs>
Ben beleş vermem, beleş alırım.
Yok öyle yok.
Ayman bu yeter mi sana?
Anca yeter. Hadi çabuk ol, aceleyle yap. Açım ben. Seni bekleyecek halim yok şu an.
Oğlum az insan ol lan. Oğlum az insan ol lan.
E hayvan mıyız biz de?
İnsan ol lan biraz. Dükkana öyle saçma sapan giriyorsun.
DORİTOS tat.
Oğlum salak salak hareket etme lan. Başlatma şimdi Doritos'unu, atmıyorum lan.
Atacaksın.
Sana
Buraya bak, ben o kadar çiğ köftecilere gitmeyip senin çiğ köfteni yemeye geldim ben buraya.
hangi cehennemden geldin sen?
Oo, çok soru soruyor bu da. Hadi yap abi ya.
Lan satın bir çakal.
At.
Bak buraya. Şişko bak.
Şişko mu?
Öküz gibi yiyorsun. Başka yaptığın bir şey yok. İnsanların yanına gidip yemek yiyorsun.
Tamam sen şey yap, durumu yap ama DORİTOS'lu yap.
DORİTOS mu?
DORİTOS'lu yapacaksın. Allah'ım sen sabır ver.
Al sana DORİTOS. Aa, oğlum sen ne yapıyorsun be?
Hadi. Bir de bana atıyor ya. Bir de bana atıyor ya. Hop hop. Fazla at. Elini korkak alıştırma.
Oğlum bedava istiyorsun zaten. Çakal. Adam akıllı dur lan yerinde.
Allah'ım sen sabır ver bana.
Başka ne istiyorsun oğlum ya? Yeter lan.
Tamam bu kadar yeter. Çok şey koydun zaten, midemiz kalkacak.
Acı istiyor musun?
Aa, acı olsun. Acı olsun. Acı bizim olmazsa olmazımız.
Buraya bak buraya, insana zor. Yeter mi bu?
Yeter.
Allah seni kahretmesin.
At.
Nasıl?
At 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 at.
Tuvalette nasıl çıkacak?
<laughs>
Acı yersen acı çıkar ha.
Neyse sen yap da durumu. Artık gireyim şu lanet olası yani.
Burada yeme insan gibi çık. Bizi de rezil etme insanları. Saçma sapan videolar da çekme insanların yanına gelip.
Tamam.
Kışkırtmaymış. Tamam.
Sen bir yap da durumu artık.
80'i. Bir daha da gelme buraya bak. Senin yüzünden maaşımdan parasını vereceğim müdürümün. Çakal.
Sen mi veriyorsun parasını?
Ben vereceğim tabii, ne yapayım? Beleş beleş diyor ağlıyor.
Allah'ım ya.
İnsanlık gör biraz. Al. Bu da sana hediyem olsun.
Ver artık. Yok istemem ben domates fazla.
Ağzına vereceğim ama.
Yok
Aa, o zaman buraya koy. Oba. Al.
Aa, yetti ama yani. Gelmeyeceğim bir daha buraya.
Gelme lan.
Hadi.
Çok da şeyim sanki sen.
Ha.